Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere kafesimi tanıtacağım. İçinde olması gerekenleri tanıtacağım. Ee, şimdi olması gerekenleri e, tanıtmak için ilk önceden e, bu vitaminli taş olması gerekiyor. Vitaminli taş. Burada e, kalsiyum ihtiyacını sağlayan bir tane taş var. Bunu kuşlardan bulabilirsiniz. Bunları da bulabilirsiniz. Bu gaga taşı. Gagasını şey yapması için gagasını kesmenize gerek olmuyor bunun içinde. E, bu da suluk zaten. Suluk olması gerekiyor. Ee, şimdi arkadaşlar siz başka suluk almayın. Bak bunun gibi suluk alın. Bunun gibi suluk alırsınız. Ee, bu hep dökülür yerlere. Bu suluktan alın. Bu suluğun önü hem şey, kuş daha güzel içer. Şimdi olması gereken başka e, akıllı yemlik. Akıllı yemlik hem daha güzel oluyor. Hem diyelim camdan aşağı dökmüyorsunuz. Öbür yemliği verebilir misin be?
Tamam ya.
Veriyor. Evet, e, bu yemliği almayın arkadaşlar. Bu yemlik hep zaten şey oluyor. E, hep yerlere dökülüyor. Kuş zor yiyor. Bu, bu yem alırsanız hem daha iyi hem de yere mere dökmenize gerek yok. Alıyorsunuz bunu böyle döküyorsunuz. Buraya doğru doluyor. Alın bunu dökün bir yere. Nereye? Çöpe dökün isterseniz. Öyle. E, şimdi alır mısın bunu? Başka olması gerekenler be, kuşunuz iki tanesi, bir tane de şey almanız gerekiyor. Yuvalık. Yuvalıktan e, büyük bir tane şey alabilirsiniz. Aa, kuşumuz çıktı. Sarı kuş. İçeride de bir tane daha var. Dişi o da. Evet, bir tane yuvalık lazımdı. E, şimdi onu kuşlardan bulabilirsiniz. Başka bir şey söyleyeceğim şey var mı? E, he, kuşum kuşum bir de isterseniz siz bir de şey alabilirsiniz. Bak yuvalıklarda böyle dibinde böyle bir şeyler oluyor yani. Dibindeki böyle şeyleri yiyorsa artıkları, sen şeyini onları alabilirsiniz. Alta böyle takılan şeyler var. Şöyle. Onlardan alabilirsiniz. Başka da bir söyleyeceğim bir şey var mı? Ha, bir de altına renkli kağıtlar koymayınız. Onlar çünkü şey oluyor. Ayaklarına ayaklarına boya geçiyor. Ol, olmuyor. Normal peçete koyabilirsiniz. Bu, bugün söyleyeceklerim bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Ee, kanalımda başka bir videolar da var. Onlara da bakabilirsiniz. Bugün söyleyeceklerim bu kadardı. Herkese bay bay.